Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ByLock kullanmak, Bank Asya'da hesabı olmak ve gizli bir tanığın ifadesiyle mahkum olan öğretmen Yüksel Yalçınkaya'nın açtığı davada, Türkiye'nin insan hakları ihlalinde bulunduğuna hükmetti. Euronews Türkçe'nin haberine göre, on yedi Mart iki bin yirmide yapılan başvuruyu karara bağlayan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin kanunsuz ceza olamayacağını öngören yedinci maddesinin, örgütlenme ve toplanma hakkıyla ilgili on birinci maddesi ve adil yargılanma hakkıyla ilgili altıncı maddenin ihlal edildiğine hükmetti. A İ H M'in Büyük Dairesi, yedinci maddenin ihlali için on bir E karşı altı oyla, altıncı maddenin birinci fıkrası için on bir E karşı bir oyla ve on birinci madde için oy birliğiyle ihlal kararı verdi. Türkiye karar gereği, başvuru sahibine on beş bin euro mahkeme masrafı ödeyecek. Karar, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi gündemindeki benzer sekiz bin beş yüz dava başvurusu için doğrudan emsal teşkil ediyor. Karar temelinde davacının Ceza Muhakemesi Kanunu'nun üç yüz on birinci maddesi uyarınca hakkındaki yargılanmanın yenilenmesini isteme hakkı bulunuyor. Yalçınkaya, altı Ocak iki bin on yedi'de Kayseri Cumhuriyet Savcılığı tarafından hazırlanan iddianamede, T C K üç yüz on dört iki temelinde FETÖ, P D Y silahlı terör örgütü üyesi olmakla suçlanmıştı. Suçlamaya gerekçe olarak, ByLock uygulaması kullanmak, Bank Asya'da hesap sahibi olmak, üç bin yüz on Türk Lirası, FETÖ bağlantılı dernek ve sendikalara üye olmak, OHAL döneminde yayınlanan kamu personeline ilişkin önlemlerle ilgili altı yüz yetmiş iki nolu K H K kapsamında işten çıkarılmak ve gizli tanık ifadeleri gösterilmişti. Yalçınkaya, yirmi bir Mart iki bin on yedi'de Kayseri Ceza Mahkemesi tarafından altı yıl üç ay hapis cezasına mahkum edildi. İstinaf Mahkemesi ve Yargıtay'a yaptığı temyiz başvuruları reddedildi. A Y M'ye yaptığı bireysel başvuru da kabul edilemez ilan edildi. Yalçınkaya, bunun üzerine on yedi Mart iki bin yirmi tarihinde hak ihlali iddiası temelinde A H M'ye başvurdu. Tarafsız ve bağımsız mahkemeler tarafından adil yargılanmadığı, C M K'nın yüz otuz dört ve yüz otuz beşinci maddeleri ihlal edilerek ve mahkeme kararı olmaksızın M I T tarafından kanunsuz yollardan elde edilen kanıtlar temelinde suçlandığı, kanıtların kendisine gösterilmediği, mahkemelerin sadece savcıların tek taraflı tezleri temelinde karar aldığı, bunun silahların eşitliği ilkesine aykırı olduğu ve avukatıyla etkin iletişim sağlamasının engellendiği tezlerini savunan Yalçınkaya, internet veri trafiği ve sendika ve dernek üyelikleriyle ilgili keyfi muamelede bulunulduğunu da iddia ediyor.